Daha açacak çok yer var bu arada. Bu daha ikinci oda. Nasıl? Aa, bir kalmış. Aa, gene aynısını attım. Hani karmik zar? Ne oluyor ya? Bu nasıl mümkün? Anlamadım. Nasıl oluyor bu? <laughs> Toplam bonus 14 diyor. 4 defadır 10 atıyorum ha. Bir daha atıyorum. 17. Heh. <laughs> 4 defa üst üste 24 mi attım ben? Nasıl bir şans abi bu? <laughs> İnanılmaz.